Kıraati Seba ve Kıraati Aşere. Cafer Senuri Hazretleri kıraat alimlerindendir. 810, miladi 1407, de Kahire'de doğdu. 894, miladi 1489, da aynı yerde vefat etti. Kur'an-ı Kerim tekvidine dair El Camaül Müfit isimli eseri meşhurdur. Bu eserinin baş tarafında şunları yazmaktadır kıraat ilmi, Kur'an-ı Kerim'in nazım şekillerinden, yazıldığı gibi okunmasından ve tevatür, sağlam ve güvenilir haber halindeki ihtilaf şekillerinden bahseder. Kıraatın başlangıcı ve esası tevatüre dayanır. Yani nakil esasına göredir. Kur'an-ı Kerim'i ilk okuyan Resulullah Efendimiz'dir, sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim, Arapçanın yedi lehçesi üzerine nazil olmuştur. Cebrail aleyhisselam her sene bir kere gelip, o ana kadar inmiş olan Kur'an-ı Kerim'i levh-i mahfuzdaki sırasına göre okur, Peygamber Efendimiz dinler ve tekrar ederdi. Vefat edeceği sene iki kere gelip tamamını okudular. Hazreti Ebu Bekir, radıyallahu anh, halifeli an. Halifeliği zamanında Kur'an-ı Kerim'i kağıt üzerine yazdırdı. Buna, mushaf veya mısaf denildi. 33 bin sahabi, bu musafın her harfinin tam yerinde olduğuna söz birliği ile karar verdiler. Hazreti Osman'ın, radıyallahu an hilafeti zamanında bu musaftan ı köramın söz birliği ile Peygamber Efendimizin vefat ettiği sene okuduğu kıraat şekli olan, Kureyş lehçesi üzerine altı tane daha yazdırıldı ve sureler birbirinden ayrıldı. Bu Kur'an-ı Kerime, kıraati mütevatir, denir. Mütevatir kıraatin bugüne kadar hiç değişmeden sağlam ve güvenilir bir şekilde okunmasını sağlayan ve hatta kitaplara yazan 7 veya on imam alim olmuştur. Artık bugün Kur'an-ı Kerim bunların bildirdiği şekilde okunmaktadır. Yedi kıraat aliminin bildirdiği kastedildiğinde kıraati seba 10 alimin bildirdiği için de kıraati aşere adı verilmiştir. Eshab-ı Köram'dan okuduğu bildirilen fakat söz birliği bulunmayan kıraat de, kıraat şazze, denilmiş ve bu şekilde okumak yasaklanmıştır. Kur'an-ı Kerim, Resulullah Efendimiz'den nasıl bildirildi ise öyle okunur. Eshab-ı Köram'ın söz birliği yaptığı okuyuş kıraati mütevatir olup, böylece okumak lazımdır. Kıraati şazze ile okumak caiz değildir, günahtır. Hiçbir din aliminin bildirmediği bir şekilde okumak ise kesin olarak yasak olup böyle okuyan dinden çıkar. 27 Ocak 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek